Merhaba arkadaşlar. Bugün Renault Megane dört bir nokta altı on altı valve ile birlikteyiz. Araç benim yeni aracım. İçi geniş, ferah, bir nokta altı benzinli. Araç henüz yirmi bin sekiz yüz otuz dört kilometrede Joy paket. Gaz takılabilen model. Biraz pis ama olsun. Aracın kumandadan açılabilme özelliği var. Şu tuşa basılı tuttuğumuz zaman açılabiliyor. En boş paketlerinde de bu var yani. Tabi biraz bagaj pis ama beş yüz on litre bagaj hacmi var. Araba ortalama beşinci vites üç bin devir yüz on bantlarında geziyor. İbre iki yüz altmış ama <clears throat> iki yüz altmışı görmüyoruz. Araba yedi bin devire kadar çevirebiliyor. Ama altı binden sonra hiç zorlamadık. Başka araç şehir içi elli altmış kuruşlarda yakıyor benzinde. Şehir dışı <clears throat> şehir dışı ise otuz beş kırk iki kuruş arası değişiyor. beş ileri bir şanzıman var. Yani göstergeler olsun. Araç makyaj aynasıyla beraber bayağı güzel. Kol dayama bu modellerde gelmiyor. Bunu internetten kendim sipariş ettim. <clears throat> Torpidoya bakacak olursak, torpido da biraz karışık. Benim memlekete giderken bütün eşyalarım burada. Büyük bir torpidosu var, ışıklı. Şöyle göstereyim. Yani çok geniş bir araçtır. Piyasası şu an sıfırı iki yüz bin bantlarında. bir nokta üç turbo benzinleri var. Görünüş olarak araç dışarıdan da çok güzel. Biraz pis de olsa her türlü parlıyor. Stopları zaten kendinden geçiriyor arabanın. Kapak var bunlarda.
Sis farı yok. Yani sıfır alınırken sis farı oluyor. Bu bizim ikinci videomuz. Destek olursanız kanalımızı daha iyi yerlere taşıyıp daha iyi arabalar çekmeye çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.